Değerli dostlarım, değerli takipçilerim, değerli izleyenlerim, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün sizlerle beraber sıfırdan K P S S iki bin yirmi dört nasıl çalışılır? doksan üstü puan almak için neler yapabiliriz? Ben doksan üç puan alırken nasıl başladım, nasıl ilerlettim? Bir önceki sezon öğrencilerim atanırken neler yaptı? Şu an öğrencilerimle neler yapıyoruz ve siz sıfırdan neler yaparsanız atanabilirsiniz. Çok özel taktiklerle bugün sizlerle beraberiz. Değerli dostlarım, değerli öğrencilerim, eğer bir yola başlıyorsak bu yolda neler yapmamız gerektiğini yola çıkmadan bileceğiz. Ve bu yolda bize bir harita, bize bir pusula gerek değerli dostlarım. Bugün sizlere adım adım, taktik taktik her şeyi paylaşacağım. Her zaman şunu söylüyorum değerli dostlarım. Ben masa başına oturduğum ilk gün bir hedefim vardı, bir hayalim vardı. Allah'ın izniyle atanacağım, vatana millete hayırlı bir devlet memuru olacağım. Sizlerin de bu yola çıkarken ilk önce bir hedef belirlemenizi istiyorum. Atanacağınıza inanın ve bu yolda nasıl ilerlemeniz gerektiğini de ben size paylaşacağım. Değerli dostum, değerli izleyenim, değerli öğrencim. Bugün dünden daha iyi olmak için çalışacağım diye kendine bir hedef belirle. Senden şunu istiyorum. Bugün beş saat mi çalışacağız, altı saat mi çalışacağız? Yarın daha iyi olacağına ve atanacağına bir söz ver. Haydi gel seninle beraber bu süreci nasıl ilerletelim, her günümüzü nasıl planlayalım, birlikte konuşalım. Değerli dostum, öncelikle günlük, haftalık, aylık planlar oluşturmanı istiyorum. Ben hazırlanırken doksan üç puan alırken günlük çalışacaklarım belliydi. Bir hafta ne çalışacağım belliydi. Bir ay boyunca neler yapacağım belliydi. Adım adım, ilmek ilmek ilerlettim. Geçen yıl koçluk ailemizde öğrencilerime günlük, haftalık, aylık planlar hazırladım. Atanan öğrencilerimi şuralarda paylaşacağım. Sosyal medya hesaplarımda paylaşıyorum. Takip edin. Senden şunu istiyorum. Sabah uyan, bir kağıt al eline. Bir gün boyunca neler yapacağını planla. Şimdi o bir gün boyunca neler yapacağını sana söyleyeceğim. Öncelikle bu sınav hazırlığına ne zaman başlayalım sorusu çok geliyor. Bu sınav hazırlığına kalem kağıt sana ne kadar yakınsa o zaman başla. Değerli dostum, şu an yanında bir kalem var mı? O kalemi al eline ve hemen bir şeyler yazmaya başla. Hemen hayallerin için bir test çöz. Hemen hayallerin için bir deneme çöz. Şimdi sizlere bir günlük plan oluştururken neler yapmamız gerektiğinden başlayacağım. Öncelikle bir plan oluştururken biz hangi derslere çalışacağız? Bunu öncelik olarak belirlemeliyiz değerli dostum. Eğer senin matematiğin eksikse, matematik temelin yoksa sıfırdan iki bin yirmi dörde hazırlanırken önce gel matematik dersinden başlayalım. Eğer senin tarih dersinde eksiğin varsa haydi gel önce tarih dersiyle başlayalım. Benim için en önemli dersler Türkçe, matematik ve tarihten oluşuyor.
Çünkü genel yetenek tarafında çok iyi bir puan alabilirsek genel kültür tarafını da süreç içerisinde zaten ilerletip sınava kadar çok iyi netler başarabileceğimize inanıyorum. Değerli dostum, bu süreci beraber götürelim. Kanalıma abone ol. Sosyal medya hesaplarımdan beni takip et. Sana motivasyon dolu sözler ve günlük, haftalık, aylık neler yapacağın hakkında sosyal medya hesaplarımdan paylaşımlar yapıyorum. Bir önceki videomda sizlere bir program hazırlamamı ister misiniz diye sordum. Çok güzel yorumlar geldi. Bütün yorumları tek tek okuyorum. Bu videonun altına da aklınızdaki tüm soruları sorabilirsiniz. Sizlere bir program hazırlığı içerisindeyim. Programı detaylı bir şekilde, güzel bir şekilde hazırlayıp önümüzdeki aylarda size sunacağım. Şimdi günlük bir program oluşturuyoruz ve ilk önce eksik olduğumuz dersten başlayacağız. Sizlere gelin ders ders hangi hocayı izleyelim, hangi kaynakları çözelim biraz bunlardan bahsedeyim. Değerli dostum, matematik dersiyle başlamak istiyorsan benim hocam ailesinden İlyas Güneş hocayı sana tavsiye ederim. İlyas Hoca'nın oynatma listesinden en baştan başla ve ardından İlyas Hoca'nın soru bankasını çözüp sürece başlayabilirsin. Eğer matematik temelin daha da yoksa en temelden anlatan Mehmet Bilge Yıldız hocamızı size tavsiye ederim. Mehmet hocamızın oynatma listesiyle başlayıp ardından Mehmet hocamızın soru bankasını çözebilirsin değerli dostum. Hocam benim Türkçem çok zayıf. Ne yapsam Türkçe bir türlü oturmuyor. İşte senin için Türkçenin en iyi hocası, benim de süreçte hazırlandığım, kendisini çok beğendiğim Öznur Saat Yıldırım. Birebir en temelden alıyor. Sizi sınava kadar iyi bir net yapacak şekilde götürüyor. Bu tavsiye ettiğim hocaların hiçbiri reklam değil, tamamen benim vefa borcum. Ben bu hocaların kalemine, anlatımına güveniyorum. Size de gönülden tavsiye ediyorum. Bu videomuzu özel bir de tarih dersinin hocası ve soru bankası önerisiyle hemen hızımıza hız katalım değerli dostum. Tarih dersinden Ramazan Yetkin hocamızı dinleyerek başlayabilirsin. Ramazan hocamızın oynatma listesinin en başından al ve ardından konuyu bitirdikten sonra hemen sorunu çöz. Değerli dostlarım, bu video tamamen size bir hap bilgi içeriyor. Bu videoyla ilk önce sürece başlayacağız. Zaten bu kanalda ve sosyal medya hesaplarımda sürecin sonuna kadar adım adım aylık yol haritaları paylaşacağım sosyal medya hesaplarımdan. Öncelikle bu videoyla masa başına oturup hayallerimiz için bir başlangıç yapalım. Senden şunu istiyorum. Bir kağıtı aç, üzerine yaz. Bugün Türkçe dersiyle başlayacağım. Türkçe dersinden bu hocayı takip edeceğim. Ardından bu hocanın soru bankasından ilk başta izlediğim konunun sorusunu çözeceğim. Daha sonra ben sizlere sürecin sonuna kadar deneme önerisi, branş deneme önerisi, ardından paragraf soru bankaları önerileriyle tekrar geleceğim değerli dostum. Bugün hayallerimiz için başlamamız gerekiyor. Başlangıcı da sizden şunu istiyorum. Bir maratona Bütün gücünüzle başlamazsınız değerli dostlarım. Öncelikle adım adım başlarsınız. Belli bir güçle başlarsınız. Süreci yavaş yavaş ilerletirsiniz. Nerede hızlanmamız gerektiği, nerede yavaşlamamız gerektiğini ben adım adım size anlatacağım. Eğer bu süreci yönetemiyorsanız hiç moralinizi bozmayın değerli dostlarım. Daha önce hazırlandığınız olmadı mı? Hiç moral bozmayın. Ben buradayım. Biz süreç sonuna kadar birlikte götüreceğiz. Eğer ben kendi planlarımı yapamıyorum hocam, her şeyimi siz planlayın derseniz sosyal medya hesaplarımdan bana ulaşabilirsiniz. Yine aynı şekilde sadece ben değil, bölgenizde olan bir dershaneye başvurup sizlere program yapmasını isteyebilirsiniz. Ben bu sezon öğrencilerimin programlarını birebir hazırlıyorum. Özenle haftalık programlarını hazırlayıp her gün takiplerini yapıyorum. Sizden de ricam şu: birisiyle beraber ilerlemek istemiyorsanız bir programınız olsun. Değerli dostlarım, rotanız yoksa rüzgar size etki etmez. Nereye gideceğinizi bilmeden oradan oraya savrulursunuz. Haydi gelin şöyle videomuzu bir toparlayalım değerli dostlarım. Öncelikle hedefimizi belirledik. Masa başına oturduk. Günlük program hazırladık. Günlük programımızda eksik olduğumuz dersle, eksik olduğumuz hocayla başlayacağız. O hocanın videolarını izleyip ardından soru bankasından sorularını çözeceğiz. İlerleyen süreçlerde sizlere branş denemeleri, genel denemeler, haftalık, aylık programlar paylaşacağım. Yine bu süreç içerisinde beni takipte kalın değerli dostlarım. Değerli dostum, hiç enseyi karartma. Ben buradayım. Süreç sonuna kadar birlikte ilerleyeceğiz. Senden şunu yapmanı istiyorum. Günlük çalış ve gerekirse gel bu kanalda bu videonun altına hocam bugün Türkçeden ses bilgisini bitirdim. Hocam bugün matematikten mutlak değeri bitirdim yaz. Hiç kimse takip etmese ben takip ederim değerli dostum. Aklındaki tüm soruları bana yorumlarda belirtebilirsin. Videomu beğendiysen bir beğen tuşuna bas, bir diğer değerli dostumuza daha bu videoyu ulaştırıp herkesin Allah'ın izniyle vatana millete hayırlı bir devlet memuru olmasını sağlayalım. Sana şunu söylemek istiyorum değerli dostum. Başlamak için hiç gecikme. Bir gün gelir açmaz dediğin çiçekler açar. Gitmez dediğin dertler gider. Bitmez dediğin zaman biter. Bir bakmışsın ki daha dün masa başındaydım, bugün sınav günü geldi. Biz ertelemeyeceğiz, pes etmeyeceğiz, vazgeçmeyeceğiz. Adım adım disiplinli bir şekilde sınav gününe kadar ilerleyeceğiz. Değerli dostum, eğer benim doksan üç puan alırken bir günüm nasıl geçiyordu merak ediyorsan yorumlar bölümünde yaz. Bir sonraki videomuzda bir günüm nasıl geçiyordu bunlar hakkında biraz konuşalım. Değerli dostum, izlediğin için teşekkür ediyorum. Kendine iyi bak, saygılar, sevgiler.